Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Celtic, son dönemde kendi sahasında oynadığı maçlarda hırsını ve isteğini göstermeyi başarıyor. Ancak bu maçta karşılarında teknik ve taktik anlamda daha üstün bir takım olan Real Madrid'i bulacaklar. Real Madrid'in bilhassa hücum organizasyonları, kimyası yerinde olan ve birbirine adaptasyonu yüksek bir kadrosuna sahip olması, bu maçta önemli bir avantaj yaratabilir. Ancak Celtic'in de kendi evinde seyircisi önünde oynayacak olmasını ve bu durumun motivasyon artırıcı etkisi hesaba katmak gerekiyor. Ayrıca, her iki takımın da gol yollarında etkin olabileceğini, özellikle Real Madrid'in hücum gücünün bu maçta belirleyici olabileceğini düşünüyorum. Bu sebeplerden dolayı, maçın bol golle tamamlanabileceği ve Real Madrid'in üstünlüğü ile sona ereceğini düşünüyorum. Tahmin M S iki Wimp, iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.